Evet değerli dostlar, hepinize saygılar, sevgiler.
Beş kişi mi geldi? Sen içiyor musun amcam?
Şimdi Denizli'den İsmail abimiz geldi ailesiyle beraber. Ee, İsmail abimiz burada. Şimdi bize getirdikleri taş şu taşın göktaşı olup olmadığı noktasında e, nedir onun adı, fikir almak için. E, ta buraya kadar gelmişler. Ya dedim yani en azından bir fotoğraf atın ama olsun, biz Konya'yı da ziyaret edeceğiz, Mevlana'yı da göreceğiz dediler. Ve buraya geldiler. Burası da bizim et ekmek salonumuz. Burada yemeğimizi yedik. Konya'nın meşhur şeyidir. Nedir onun adı? Yemeğidir. Kendilerine yemeğimizi de ikram ettik. Şimdi de çayımızı ikram ediyoruz. E, ailecek geldiler. E, aileyi göstermiyoruz. Geçtik. Şimdi şurada bizim daha önce şu Rusya'nın Çelyabinsk şehrine düşen göktaşı. Üzerinde füzyon kabuğu, şurada kalıntılar var. Hani kendileri görsün en azından göktaşlar neye benzer diye. Bu da Rusya'nın Çelyabinsk şehrine düşen, üzerinde bakın füzyon kabuğu net. Taşın iç yüzey yapıları beyaz. Şurada zaten bizim daha önce hep canlı yayınlarda gösterdiğimiz içinde kondrül halkaları olan bizim Fas'tan aldığımız dış yüzeyinde simsiyah incecik nedir? Füzyon kabuğu net olan e, kondrit dediğimiz, sıradan kondrit dediğimiz taşsız olan göktaşı. İki tane de burada zaten hep canlı yayınlarda gösteriyoruz. Değerli kardeşlerim, demir grup göktaşları. Görüyorsunuz şu e, Van'da bulduğumuz dokuz ağaç seksen bir kilo dört yüz gram Türkiye'nin en büyük göktaşı. Ve şu da nedir onun adı? E, Türkiye'nin en büyük onuncu göktaşı olan Yozgat Sazlıdere Göktaşı. Demir grup göktaşları. Şimdi ben bu genç kardeşimden rica edeceğim. Üstad sen tut. Sen beni çek. Ben de anlatayım. Şunları şöyle kenara koyalım. Şimdi İsmail abimizin getirdiği taş bu. Şu taşın göktaşı olup olmayacağını şey diyorlar. Yani şüphelendikleri için getirdiler. Bakın değerli kardeşlerim, önce şöyle bakıyoruz. Taşın iç yüzey yapısında sanki böyle bir pik döküntü gibi, döküm gibi yüzey yapıları var. İçinde şu yuvarlak dairesel alanları görüyorsunuz. Bunlara bilim adamları veziküler yapılar deniyor. Şurada da curufumsu oluşumlar var. Bakın yine delikli yüzeyler ve bakın burada pütürüklü yüzeyler var. Şöyle kıyaslama yapalım. Yani şu taşla görüyor musunuz? Göktaşın dış yüzündeki yanma yüzüne bakın ve şu taşın, yani şöyle baktığınız zaman net bir şekilde bunun bir dünya oluşumu, hani böyle mağmatik, böyle mağmanın akması sonucu oluşan bir volkanik kayaç örneği olduğu görünüyor. Zaten şurada da gaz çıkışları var. Ha, şu erimelerde işte o mağmanın akmasıyla oluşan taş türlerine benziyor. Ve bu kesinlikle bir göktaşı değil. Hani kendisine de söyledik. Şöyle de bir test yaptık az önce. Manyetik özelliği de çok az değerli kardeşlerim. İçinde evet demir var. Bakın mıknatıs tepki veriyor. Ama her zaman söylüyorum, her mıknatıs çeken taş göktaşı değildir. Yani bir arabaya sadece lastikleri var ya da kapısı var diye araba diyemeyiz. Motor olması lazım, kaporta, gövde, işte aklınıza ne geliyor? Birçok şey var değil mi? Dolayısıyla Bakın bu mesela Çelyabinsk meteoriti, bu daha güçlü çekiyor. Bunun içinde demir oranı daha yüksek. Şimdi tekrar inceleyecek olduğumuz zaman bu taş normal bir dünya kayacı, volkanik erime sonucu oluşan bir kayaç. Ve İsmail abim de Denizli'de bulundukları bölgede bir volkanik yapının olduğunu söyledi zaten. E, maalesef bu bir volkanik kayaç. Bu şekilde de bu videoyu çekip sayfalarımıza yüklüyoruz. Kendisine ve ailesine de bizi ziyaret ettiği için teşekkür ediyoruz. Saygılar. Teşekkür ettim. Sen de. <laughs>